نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hepinize, hepinizin üzerine Allah Azze ve Celle'nin selamı, rahmeti, bereketi olsun. Buraya geldiğiniz için de Allah razı olsun. Allah Azze ve Celle hayrınızı ve ecrinizi versin inşallah. Allah nasip ederse bir iki kelime söylemek istiyorum. Önce kendi nefsim için, başta sonra sizler için, kardeşlerim için. Konuşacağım mesele bana göre Müslümanların hayatında çok ciddi bir problem olan mesele. Veyahut da benim gördüğüm kadarıyla kardeşlerimi şöyle bir incelediğimde hayatlarında bir eksik olarak görüyorum. Aynı zamanda kendi hayatımızda da. Onun için birkaç noktaya dikkat çekeceğim. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Estaizu billah اَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ تَذَكَّرَ وَجَاءَكُمُ النَّذِيرُ. Biz size hatırlayacak olanın hatırlayacağı kadar bir ömür vermedik mi? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da Buhari'de ve başkalarının rivayet etmiş olduğu bir hadiste diyor ki نِعْمَتَانِ مَغْبُونٌ ف۪يهِمَا كَثِيرٌ مِنَ النَّاسِ. İki tane nimet vardır ki insanların birçoğu o iki nimette aldanmış durumdadırlar. Es-sıhhatu vel-ferah.
Bunlardan bir tanesi sıhhattır, afiyet halidir. Bir tanesi de boş vakittir diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam. Okumuş olduğum birinci ayette vaktin veya vaktin genişliğinin insanın aleyhine hüccet olduğunu anlıyoruz. Yani kıyamet gününde Allah azze ve celle özür sahiplerini muhatap aldığı zaman, onlar bir takım özürler ortaya attıkları zaman ki insanoğlu yaratılışı gereği özür, özür ve bahane uydurmayı sever. Allah azze ve celle ömrü hatırlatacak bize. Diyecek ki ben size hatırlayacak olanın hatırlayacak olduğu kadar bir ömür vermedim mi? Maalesef bu insanların aleyhine hüccet olmasına rağmen Peygamber aleyhissalatu vesselam insanların birçoğunun bu nimetten habersiz olduğunu söylüyor. Yani insanların çoğu vakit nimeti noktasında Allah'ın insanın aleyhine hüccet olarak kullanacağı ömürde insanoğlunun gafil olduğunu, insanoğlunun aldanmış olduğunu Peygamber aleyhissalatu vesselam bize bildiriyor. Şimdi bizler Allah azze ve celle bizi yarattığı zaman İbn-i Kayyım'ın dediği gibi rahmetullahi aleyh bizler yolcuyuz. Varacağımız hedef ise Allah azze ve celle'dir veyahut da ahiret yurdudur. Elimizde bir sermayemiz ve uzun bir yolumuz vardır. Elimizdeki sermayemiz bizim vaktimizdir. Elimizde var olan ömrümüz ve sayılı olan nefeslerimizdir. Varacağımız noktaya doğru yolun üzerinde yol kesici ve hırsız çoktur. Yani bizim vaktimizi, bizim sermayemizi çalıp kullanma, doğru yerde kullanmamızı istemeyen yol kesiciler çoktur. Ondan dolayı bir insan selim ve sıhhatli bir şekilde Allah azze ve celle'ye yürümek istiyorsa mutlaka insanın sermayesini düzgün kullanması lazım. Hırsızlardan ve yol kesicilerden bu sermayesini koruması lazım. Bakın selef bu noktayı anladığından dolayı onların yanındaki en aziz ve değerli şey onların ellerinde olan vakitleriydi. İbn Mesud diyor ki: "Ma nedimtu ala şey'in nedemi", ben hiçbir şeye şuna pişman olduğum kadar pişman olmadım diyor. Öyle bir gün gelir ki güneş o günde batar, benim ömrümden bir gün eksilir, lakin benim amelimden hiçbir şey fazlalaşmaz. Tekrar söylüyorum, dikkat edin. Yani birçoğumuzun belki hiç dikkatimizi çekmeyen bir nokta. Ben şuna pişman olduğum kadar hiçbir şeye pişman olmadım diyor. Güneş batar, benim ömrümden bir gün eksilir, lakin benim amellerimden hiçbir şey artmaz. Bakın Ebu Hureyre'ye bizim tamamını uykuyla geçirdiğimiz geceyi üç vakte bölüyor. Birinci vaktinde kalkıp hadisleri müzakere ediyor. Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan duyduğu ve ezberlediği hadis-i şerifleri müzakere ediyor. İkinci vakitte kalkıyor, Allah azze ve celle'nin huzurunda onun dostlarının durduğu şekilde Allah'ın huzurunda duruyor, gece namazı kılıyor. Üçüncü vakiti ise uyu uyuyarak kendi vücudunu ve kendi bedenini dinlendiriyor. Bakın Hasan-ı Basri diyor ki, ey kavim, Vallahi ben öyle insanlar idrak ettim ki, Hasan-ı Basri tabiindendir, kendisi sahabeden konuşuyor. Onların yanında vakit sizin dinara ve dirheme vermiş olduğunuz değerden çok çok daha önemliydi diyor. Bakın İmam Şafii diyor ki ben sofilerle, tasavvuf ehliyle oturdum. Onlardan iki şey dışında hiçbir şey istifade etmedim. Sadece tasavvuf ehlinden iki şeyden fayda buldum. Bir, şu sözleriydi. El vaktu seyfun in kata'tehu ve illa kata'ak. Vakit kılıçtır. Ya sen onu kesersin veyahut o seni keser. Ve nefsuke in lem teşgalhu bil hakki feşegaleke bil batil. Ve senin nefsin eğer sen onu hak ile iştigal ettirmezsen nefsin seni mutlaka batıl ile iştigal ettirir diyor İmam Şafii. Yahya İbni Muaz diyor ki seleften el fevtu eşeddu minel mevt. İnsanın vaktini zayi etmesi, vaktinin kıymetini bilmemesi ölümden çok çok daha şiddetlidir diyor. Neden? Çünkü öldüğün zaman insanlıkla ilişkin kesilir. Vaktini zayi ettiğin zaman seni yaratanla ilişkin kesilir. Bakın bu söze dikkat edin. Vakti zayi etmek ölümden daha şiddetlidir. Tabi kimin yanında? Akıl sahiplerinin yanında. Vakti zayi etmek ölümden daha şiddetlidir. Neden? Çünkü öldün mü sana hiçbir faydası olmayan insanlarla arandaki ilişki kesilir. Ne güzel. Zaten insanlardan bize bir fayda yok. Lakin vaktini zayi ettin mi Allah azze ve celle ile senin arandaki şey kesilir. Allah azze ve celle ile senin arandaki ilişki kesilir diyor Yahya İbni Muaz. Bu daha verebileceğimiz birçok örnek var. Mesela akıllarımızda bulunsun diye söyleyeyim. Örneğin İmam Ebu Yusuf vefat edecek ölüm döşeğinde arkadaşının biri geliyor kendisini ziyaret etmeye. Diyor ki ey falan, sen şey haçta şeytan taşlarken ayakta taşlamak mı daha eftaldir yoksa oturarak taşlamak mı daha eftaldir? Ya ey imam diyor, bu bunun zamanı mıdır? Yani sen ölüyorsun, sekarat halindesin, bana sormuş olduğun soruya bak diyor. Boş ver diyor, boş durmaktansa bu meseleyi konuşalım. Olur ki yanlış yapan biri kurtulur bu meseleden dolayı diyor. Ben görüşümü söyledim, o da düzeltti. Sonra ben daha kapıdan çıkmadan öldüğüne dair evden ses yükseldi diyor. Yani adam ölümüne dakikalar kala konuştuğu meseleye bak, insanlara faydalı olmasını istediği bir mesele hakkında konuşuyor. İmam Muhammed, Ebu Hanife'nin talebelerinden yine rahmetullahi aleyhim ecmain, geceleri sürekli başından aşağıya su döküyor. Kendisine sorulduğu zaman diyor ki ennevmu minel harara. Uyku sıcaklıktan dolayıdır. Ben vücudumu soğutuyorum ki daha fazla uyumayayım diye. İmam Nevevi ilim talep ettiği günden ta son güne kadar geceleri meyve yemezmiş. Kendisine sorulduğu zaman neden meyve yemiyorsun ey imam diye. Olur ya vücudum meyveye alışır, yumuşaklık hisseder, daha fazla uyurum diye ki İmam Nevevi günde iki saat uyurdu.
Yani uyuduğu duvara yaslanaraktan günde iki saat uyurdu. Kendisine sorulduğu zaman nefesler sayılıdır, yolumuz uzundur, bizim azığımız azdır, yarın Allah Azze ve Celle'ye neyin hesabını vereceğim derdi. Bu salihlerin yanında içinde yaşamış oldukları vaktin değeri. Maalesef dikkat ederseniz bizim yanımızda veyahut da bizim hayatımızda vaktin hiçbir ehemmiyeti yok. Vakit kimin yanında değerlidir? Ahiret yurdunu kendine dert edenlerin yanında değerlidir. Ahiret yurdunu kendine dert edinmeyen insanların vakit gibi bir sorunları yoktur. Çünkü ancak nefsini muhasebe eden ve her anından hesaba çekileceğini bilen insan her anının kıymetini bilir, her anına değer verir. Aksi halde insan niye vaktine değer versin ki? Kafasında muhasebe kültürü oluşmayan, yarın Allah'ın huzurunda durduğu zaman yaptıklarının ve söylediklerinin, yapamadıklarının veya yapmadıklarının hesabını düşünmeyen insan neden dolayı kendisi vaktin kıymetini bilsin ki? Neden dolayı vakte değer versin ki? Bakın bizler yolda giderken dedi ki vakit bizim sermayemiz. Vakti çalan da yol kesiciler ve hırsızlar var. Bunlar çok fazla. Yani bunları sayacak olursak madde madde neler bizim vaktimizi alıyor diye. Yani uyku diyebiliriz, yemek diyebiliriz vesaire. Bunu baya, bu listeyi bayağı kabartabiliriz. Lakin ben bunlardan iki tanesine dikkat çekeceğim. Bunlardan bir tanesi kötü arkadaş. Yani özellikle bizim hayatımızda, Müslümanların hayatında olan maalesef Müslüman olup da kötü arkadaş olan insanlar. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki El-ehillâ'u yevmeizin ba'duhum li ba'din adu illel muttakin. O gün dostlar birbirlerine düşman olacaklardır. Yani kıyamet gününde dünyada dostluk kuranlar o gün birbirlerine düşman olacaklardır. Kim bundan müstesnadır? Ancak müttaki olanlar. Allah için yapması gerekenleri yapıp Allah için kaçınması gerekenlerden kaçınanlar dışında tüm arkadaşlar kıyamet gününde düşman olacaklar birbirine. Niye düşman olacaklar biliyor musunuz? Çünkü o ona diyecek ki sen benim vaktimi çaldın. Seninle oturduğum gün Allah'a zikretmekten beni alıkoydun. Faydalı ilim öğrenmekten beni alıkoydun. Salih amel işlemekten beni alıkoydun. O ona diyecek ki yalan söyleme, aynısını sen yaptın. Niye sende akıl yok muydu? Ben seni alıkoyduğumda sen uyarsaydın yapmasaydık diyecek. Başka bir ayet-i kerimede Allah azze ve celle diyor ki يَوْمَ يَعَدُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَوْ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَب۪يلًا. O gün zalim kendi ellerini ısıracak ve diyecek ki ya keşke ben Resul'le beraber Allah'a giden bir yol edinseydim. O gün zalim kendi ellerini dişleyecek. Manzarayı düşünün. Allah'ın huzurunda pişmanlığın son noktası. Adam kendi ellerini ısıracak. Neden? Keşke Resul'le beraber bir yol tutsaydım diyecek. Ya leyteni lem ettehiz fulanen halila. Keşke ben falan kese arkadaş edinmeseydim diyecek. Yani keşke ben falan arkadaşımı, beni alıkoyan arkadaşımı dost edinmeseydim diyecek. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifte diyor ki İnnemâ meselu celîsi's sâlihi ve's-sû'i kehamilil miski ve nâfihil kîr. Buhari, Müslim, Ahmed, Nesai ve başkaları rivayet ediyor. Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, insanın salih olan arkadaşıyla kötü olan arkadaşının arasındaki fark, misk taşıyan ile, koku taşıyan ile demirci körüğünü taşıyan gibidir. Yani kötü arkadaş demirci körüğünü, hani demircinin ateşe üfleyip ateşi kızıştırmak için elinde bir körük vardır. Ateşe bu şekilde hava pompalar. Onu taşıyanla misk kokusu taşıyan adam gibidir diyor. Miski taşıyan adam ya sana o kokusundan verir diyor, ya sen ondan koku satın alırsın diyor. Veyahut da diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hiçbiri olmasa ondan güzel bir koku hissedersin. Yani iyi arkadaş, salih arkadaş misk taşıyan gibidir. Ya ilmiyle sana fayda verir, ya sen ona soru sorarsın ondan güzel bir şeyler öğrenirsin. Veyahut da hiç olmazsa sana Allah'ı hatırlatır. Duruşu bile Allah'ı hatırlatır. Sen ondan istifade edersin. Kötü arkadaş ise demirci körüğünü taşıyan adamın durumu ne gibidir? Ya diyor seni elbiseni yakar, sürekli ateşe hava verdiğinden dolayı, elindeki sıcak olduğundan dolayı ya seni elbiseni yakar ya da pis kokar diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani ya sana bir kötülük öğretir, ya seni bir hayırdan alıkoyar, seni elbiseni yakar veyahut da sen ondan rahatsız olacak, seni Allah'a hatırlatmayacak, kalbini öldürecek bir koku duyarsın diyor. Başka bir hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki El mer'u ala dini halilihi. Kişi kendi arkadaşının dini üzerinedir. فَلْيَنْظُرِ الْمَرْءُ اِلَى مَنْ يُخَالِلُهُ. Kişi kimi dost edindiğine bir baksın. Yani herkes kendi arkadaşının dini üzerinedir. Ondan dolayı kişi kendi şeyini, kimi dost edindiğine bir baksın diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi biz kendi arkadaşlıklarımızı bir düşünelim. Biz cahiliye toplumunda yaşıyoruz. Daha açık bir ifadeyle müşrik olan bir toplumda yaşıyoruz. Bir avuç insan Müslüman. Yani birbirini seven, birbirini tanıyan, birbirinin akidesini bilen bir avuç insan Müslüman. Bir araya gelen, beraber oturan, sohbet eden insanların sayısı belli. Hayatımızda bu insanların sayısı belli. Allah muhafaza bu insanları da özenle seçmezsek, yani Peygamberimizin bahsettiği gibi misk taşıyan yerine ateşin pompasını elinde tutan adamları seçersek, bu hem bizim dünyamıza hem de bizim ahiretimize zarar verecektir. Ondan dolayı Müslümanların hayatlarında özellikle arkadaşların arkadaşları noktasında seçici olmaları lazım. Bakın mesela bugün bizim ortamlarımıza, oturduğumuz ortamlara, konuştuğumuz meselelere bakın. Eğer biz bir arkadaşımızla yaptığımız sohbetin akabinde ayağa kalktıktan sonra gerçekten yarın kıyamet günü için bize faydalı olan bir söz işitmişsek veyahut da bir günahımızın farkına varıp ondan dönmeyi kafamıza koymuşsak o arkadaş ne güzel arkadaştır, onun peşini sakın bırakmayın.